Herkese selamlar. Bugün beş Aralık iki bin yirmi üç Salı. Dün akşam itibariyle Kuzey Boru'nun onaylı izahnamesi yayımlandı ve halka arza dair bütün detaylar resmi olarak netleşmiş oldu. Kuzey Boru'nun bu haftaya e, halka arzı gerçekleştirecek, gerçekleştirilecek bilindiği üzere bir Aralık iki bin yirmi üç Cuma günü üç halka arz şirketiyle birlikte S P K bülteninden çıkmıştı. Diğer ikisi Mega Metal ve e, Sur Tatil Evleri Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı idi. E, Kuzey Boru K Boru kodu ile bu hafta talep toplayacak. yedi sekiz Aralık Perşembe ve Cuma günleri e, talepleri alacak. Halka arz fiyatı olarak yüzde yirmi iskontolu şekilde otuz altı lira yirmi kuruşluk nihai halka arz fiyatı e, belirlenmiş hisse için. E, kaç lot düşer buna göz atalım. sekiz yüz altmış sekiz milyon sekiz yüz bin T L halka arz büyüklüğü olması bekleniyor. Zira halka arzda yirmi milyon lot bedelli sermaye artışı ve dört milyon lot da ortak satışı olmak üzere toplam yirmi dört milyon lotun satışı yapılacak. E, halka arzda e, kişi başına e, düşe, düşecek meblağ elbette katıla, katılımcı sayısında doğru orantılı olarak gerçekleşecek. Son halka arzlarda e, takribi üç milyon kişi katılıyor halka arzlara, ancak e, bunun altında ve üstünde de bir miktar e, yanılma payı bırakalım. iki buçuk milyon kişi katılırsa on lot düşmesi beklenebilir. Yaklaşık üç yüz altmış iki lira. iki milyon yedi yüz elli bin kişi katılırsa dokuz lot düşmesi beklenebilir. üç yüz yirmi altı lira takribi olarak. üç milyon kişi katılırsa sekiz lot düşmesi beklenebilir. iki yüz doksan lira. üç buçuk milyon kişi katılırsa da halka arza iki yüz elli üç liralık, iki yüz elli üç liralık yani yedi lotluk bir paylaşım yap, yapılacaktır. Tamamen eşit e, dağıtım yöntemiyle halka arz edilecek. Kurumsala ayrılan herhangi bir pay yok K Boru hissede. E, tedbirli olarak e, on iki lot başvuru yapılırsa yetecektir diye düşünüyorum. Halka arz ekranından değil, buna dikkat etmekte yarar var. E, normal hisse alır gibi başvuru yapılması gerekiyor. E, ve bu nedenle zamanı da diğer halka arzlardan biraz farklı. Cuma günü en geç saat öğlen bire kadar başvurusunun yapılması gerekiyor Kuzey Boru'nun. E, Mega Metal'de yani M E G M T'de ve Sur G Y'de e, bu sıkıntı yok. Onlar akşam on yediye kadar başvuru yapılabilecek. Yalnız K Boru'da öğlen on üçe kadar başvuru yapılması gerekiyor. Tacirler Yatırım Konsorsiyum liderliğinde halka arz edilecek. Katılım endeksine uygun olduğu değerlendiriliyor. Toplam yirmi dört milyon lotun satılacağını belirtmiştik. E, videomuzu beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Teşekkür ediyoruz. Bol kazançlar diliyoruz.